Bengütürk Haber Merkezi'nden mutlu günler, gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, sınav bitti ama tartışmalar bitmedi. Aksine her geçen gün alevleniyor. Y G S'deki şifreli yanıt iddiaları ortalığı karıştırdı. Şifre iddiaları, soru kitapçıkları ve cevap anahtarlarının hazırlanmasında kullanılan bilgisayar yazılımının güvenilirliğini de tartışmaya açtı. Soruların hazırlandığı Ö S Y M matbaasına ise baskın düzenlendi. Sayın seyirciler, günlerce tartışılan, büyük gerginliklere neden olan hükümete bazı konularda kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi veren yasa tasarısı görüşmeleri iktidar ve muhalefet vekillerinin yaşadığı büyük gerginliğin ardından gece yarısı Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Değerli izleyenler, Y G S'deki şifreli soru krizi hala çözülemedi. Biz de şimdi bu konuyu konuşacağız. Konuyla ilgili telefon hattımızda Türk Eğitim Sen Genel Başkanı İsmail Koncuk var. Sayın Koncuk, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok çok teşekkürler. Y G S'deki şifre iddiaları ile ilgili her yerden bir açıklama geliyor. Son açıklamada Sayın Devlet Bahçeli'den geldi. Bu sınava giren bir milyon yedi yüz bin öğrenciyi ve ailelerini çok yakından ilgilendiriyor aslında. Y G S'deki şifre iddialarında ne duruma gelindi? Şifre var mı yok mu Sayın Koncuk? Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli artan terör saldırıları nedeniyle çok önemli bir yazılı açıklama yaptı. Hükümete ağır eleştirilerde bulunan Devlet Bahçeli, seçimden A K P'nin galip çıkması durumunda iki dilli, iki bayraklı ve iki ortaklı bir federasyon yapılanmasının şartlarının oluşturulacağını söyledi. Bahçeli, bu seçim dürüstlüğün sahtekarlıkla, refahın krizle, temizliğin pislikle mücadelesine sahne olacaktır dedi. Sayın seyirciler, evet bugün on bir Nisan, herkes çok heyecanlı dedik. C H P listeleri açıklamadan liste depremi başladı. Kılıçdaroğlu yüz bir kişilik gruptan yetmiş sekiz vekili listeye almadı. Önder Sav ve çevresindekilerle Baykal ekibi de yok. Kemal Anadolu'nun aday gösterilmemesi ve Gürsel Tekin'in danışmanı Uğur Afacan'ın listede yer alması M Y K'da tartışma yarattı. Bakın listeye giremeden o isimler kimler ve kimleri ne bekliyor? Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Avrupa Konseyi'nde yaptığı konuşmada Türkiye'de yürütmenin yargıya müdahale etmesinin söz konusu olmadığını söyledi. Erdoğan tutuklanan gazetecilerle ilgili herhangi bir talimat vermediğini de sözlerine ekledi. Başbakan Erdoğan'ın Avrupalı parlamenterlerden gelen sorulara sert yanıtlar vermesi de dikkati çekti. İzmir'in Karabağlar ilçesinde dün meydana gelen patlamada bir itfaiye eriyle bir işçi ölmüş, üç işçi de enkaz altında kalmıştı. Gece saatlerinde kimliği belirlenemeyen iki işçinin cesedine ulaşıldı. Depoda olduğu düşünülen iki işçinin cesedine ulaşma çalışmaları ise devam ediyor. Bu arada patlamada hayatını kaybeden Ozan Avşar için Yenişehir'deki İtfaiye Daire Başkanlığı bahçesinde tören düzenlendi. İtfaiyeci arkadaşları gözyaşlarına engel olamadı.
Değerli izleyenler, Ö S Y M'nin sehven açıklamasının ardından iyice alevlenen Y G S'deki şifre kriziyle ilgili tartışmalar sürerken Meteksan'daki inceleme sona erdi. Üç gün boyunca devam eden incelemenin sonu merak ediliyor. Değerli izleyenler, günlerdir beklendi, merak konusu oldu. Acaba neydi, nasıl bir projeydi? Evet, Başbakan Erdoğan'ın çılgın projesi dün açıklandı. Kanal İstanbul adını taşıyan projeyle İstanbul'a ikinci boğaz yapılacak. Projeye göre İstanbul iki yarımada ve bir adadan oluşan üç parçalı bir yapıya bölünecek. Başbakanın doğayla oynayacağı bu çılgın oyunda vatandaşın, hatta muhalefetin fikrinin sorulup sorulmayacağı ise merak ediliyor. Çılgın proje daha uzun bir süre daha tartışılacak gibi gözüküyor. Gündemde öne çıkan başlıkların ayrıntılarını aktardığımız haber bültenimiz burada sona eriyor. Ancak gelişmelerle saat başında karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.